Evet. Değerli dostlar. Last of Us Part 2 kaldığı yerden devam ediyor efendim. Yandık. Oğlum kaç tane var burada? Hop yavaş gel.
Dikkat!
Çabuk. Kurtulduk. Mu acaba?
Ah, ağzına sıçtıklarım.
Şimdi ben de derdim de demeyeyim.
Isırdılar mı? Hayır, temizim.
Buradan alacağım şey onların olsun ya.
Aksaklar. Onlara öyle mi diyorlardı?
Oğlum feci felaket kurtardık.
Evet. Bu aksaklar da nereden çıktı böyle? Biliyorsam ne olayım. Ama iğrençler.
Geleceğim. Buradan yol var mı? Yol. Burayı bir araştırayım da geleyim. Geliyorum. Bak oraya hiç atlatamayacağım gibi geldi bana. Atlattık. Korkuyorum bak buradan da bir şey çıkacak diye. Ha.
Temiz gibi.
İnşallah. Alalım pompalılarımızı.
Şurada ne var? Bu ne ya? Bu o kadın olmasın.
Hey. Scar grafitisindeki kadın değil mi bu?
Ha, o.
Evet.
Çikolat var mı çikolata? Çikolatamızı aldık. Çikolat. O neydi kız? Ne yazıyor? 152. Tamam, bu kadar ipucu eder. Gerisini kendi başına yürütemiyorsan yanlış kişiyle muhatap demektir. İyi eğlenceler. Sen bana 152 dedin. Ben ne anlayacağım buradan şimdi, anlamadım ki. Ha, burada da bir not var. Yine şifreyi mi unuttum? Bana bir meşrubat getirirsen şifre senindir. 5. Ha, 1 2 5 mi? Dur bakayım. Dur bir dakika. Sende var mı şimdi o? 1 5 2 5. Ha, 1 5 2 5 5 diye geçiyor. Büyük bir ihtimal öyle. 1 5 2 5 5'te ne şifresi bu? Burada bir şey var demek ki. 1 5 2 5 5 kimin? Ne şifre? Ha, şurada bir kapı var. Ha, kapının şifresi.
Bakalım.
1 5 2 5 1 5 2 5 5 1 5 2 5 5. Nasıl oluyor lan o? Bir dakika. Aa, meşrubat kutusu 1 5 2 5 de var. Kendi başına çöz diyor. 1 5 2 E. Orada da 5 yazıyor. Orada da 5 yazıyor. Şimdi 1 5 2. O zaman 4'te 3 kalıyor. O zaman 1 5 2 4 3 mü oluyor? Ne oluyor, ben anlamadım ki. Öyle olacak başka. Aynen.
Evet.
Çünkü 2 tane kalmış oluyor.
Nasıl başardın? Sihir. Göz bebeğimsin.
1 5 dedi.
<laughs>
Diğeri de zaten bir tek 4 3 kalıyor. Ya 3 4 olacak ya da 4 3. Neyse, kapıyı açtık.
Burada da hiçbir şey yok ya. Yani vardı aslında. Benim kullanabileceğim, üretebileceğim bir şey var mı? Bomba var, şu var, bu var. Tamam. Susturucuya şu an gerek yok gibi. Bunları zaten kırdım ben. Haydi gidelim.
İlla ki başka bir yol olmalı. İyimserliğine hastayım.
Nerede hastasın sen? Yol nerede? Burada başka yol yok ki. Ha şuradan. Şşş. Aha. Yine mi var lan?
Siktir.
Ay aksaklarına da şimdi tövbe tövbe ya Rabbi ya.
Aksaklar.
Lan oğlum bunlarla mı uğraşacağız biz lan? Şuraya baksana. Ah geliyor. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Atacağım taşım da yok ya. Aa varmış. Biliyorlar bunlar işi. Bunlar bu işi biliyor. Dur şuraya atayım bir. İki kişi geliyor. Ha, topluca koşuyorlar. Ne oluyor lan? Delirmiş gibiler yemin ediyorum. Vallahi şu an görünmüyorlar ki. Ben bunlara bomba da atamıyorum. Ha, biri geliyor. Çok bela lan bunlar. Hayır bir yeri de görmüyorum ki. Durmadan biri geliyor. Deli dana gibi dolaşıyor.
Buraya baksana. Baksana yanımıza duruyor adam ya. Tipe bak. Tip tip değil ki. Çok fena oğlum. Adam yanımızda dolaşıyor ya. Şşş. Gelme lan. Görmez herhalde bu. Koş anasını. Tövbe tövbe. Lan. Kafana vururum yemin ediyorum.
Bu taraftan.
Kafana kafana vururum. Koş. Hadi lan. Bunlar bu kapıyı yıkar. Delirmiş oğlum bunlar.
Burada ne olmuş böyle? Bana acayip kazası gibi geldi.
Neler olmadı neler.
Sağ ol Sherlock.
Kapı açılmaz.
Aman tanrım. Acaba salgından sonra bunları ne kadar çalıştırdılar?
Nereden çıkacağız? Şuradan mı?
Şu tarafta bir ışık var. O zaman o taraf.
Şu ışığı görelim artık ya. Bu nedir kardeş? Not. Julius. Julius. Allah Allah. Burada bir şey var mı?
Şuradan çıkış yapalım.
Hey, ışığa yaklaşıyoruz.
Işığa yaklaşalım.
Hey, gel seni kaldırayım.
Gel bakalım. Al beni hoca, al.
Ne buldun?
Onu mu atacağım bana?
Hadi.
Ne yapıyorsun ya?
Tamam. Hadi bakalım.
Dina yorgunsun Dina.
Neredeyse çıktık.
Neden?
Önden buyur.
Önden buyururum da. Şuradan nereye gidiyoruz? Buradan gideceğiz de. Biz nereden geldik ya? Ya buradan geçmiyoruz. Ha, şuradan geleceğiz. Yok. Tamam da oğlum çıksana. Aha. Ne oluyor lan? Allah belanı vermiyor. Lan ne oluyor? Bir bu eksikti. Namussuz.
Eli, masken. Al hadi. Benimkini paylaşalım.
Hayır, hayır, hayır. Sakın çıkarma. Dina dur.
Eli.
Dur.
Ne? Hayır, Eli ne yaptın?
Dur. Hastalık bulaşmadı. Bağışıklığım var. Öksürmüyorum bak. Siktir. Dina. Siktir. Koşabilir misin?
Anam anam.
Evet. Evet.
Hadi gidelim o zaman. Çabuk.
Koş lan koş.
Hadi git. Hadi.
Koş.
Eli.
La koşsana. İlla şeyin yedirteceksin yani he. Oğlum bunlar fena. Loot falan da alamayacağım ya. Koş abi koş koş. Bunlar bizi yer. Ay anneni kesin.
Şuraya bak. Delirmiş oğlum bunlar.
Hey. Şu tiyatroda dinlenmeye ne dersin?
Harika bir fikir bence.
Neredeyse geldik. Tuttum seni. İşte. Yaslan. Tamam oldu. Hadi. Neyin var söyleyecek misin?
Neyim mi var? Ellie, demin spor soluduğunu gördüm.
Dedim ya. Bağışıklığım var.
Tabii, bağışıklığım var. Yapma.
Ben ısırılmıştım uzun zaman önce.
Neden bahsediyorsun sen?
Isırıldım ve hiçbir şey olmadı.
Kimyasal yanık.
Maria, Tommy ve Joel'dan başka kimse bilmiyor. Bilmiyordu. Artık biliyorsun. Benden hastalık bulaşmanız endişelendiğim buysa sana bağışıklık da kazandıramam.
Bir şey söyler misin?
Evet. Galiba ben hamileyim.
Ne?
Merak etme, senden değil.
E o zaman? Peki şimdi ne yapacağız?
Hiçbir şey. Sadece biraz dinlenmem gerek.
Şak mı geçiyorsun sen ya? Ne zamandır biliyordun?
Aybaşım birkaç hafta gecikmişti.
Birkaç hafta mı dedin? İyi ama hala geri dönebilirdin.
Ben bilmiyordum. Emin değildim, tamam mı? Yük olmak istemedim.
E şimdi değil misin yani? Ben bir mekanı kolaçan edeyim.
Evet değerli dostlar.
Sen dinlen.
Burada kalıyoruz. Beğenip abone olmayı, bildirim çanları açmayı unutmayalım. İyi günler, iyi akşamlar efendim.